Merhaba, bugünkü sorumuz ışığın ağırlığını hesaplayabilir miyiz? Aslında kısa cevap hayır ama bu durum ışığın kütlesi olmadığı anlamına gelmiyor. Işığın taşıyıcı parçacıkları fotonlardır. Dolayısıyla bu soruya cevap aramak için önce fotonlara bakmamız gerekiyor. Fotonların durgun bir kütlesi yoktur ama bu kadar konu basit değil. Çünkü bir enerjileri var. Einstein ünlü teorisine göre enerji bir cismin kütlesiyle ışık hızının karesinin çarpımına eşit. Peki kütlesi olmayan fotonların nasıl enerjisi oluyor? Yine Einstein enerji ve kütlenin aynı şey olabileceğini söylüyordu. Bu durumu ışığın kütlesi yani göreli kütle olarak tanımlıyoruz. Fotonlar kütle çekiminden etkilenirler. Çünkü hareket halindeyken yaydıkları enerjiyle bir kütle oluşur. Tabii biz bu kütlenin ağırlığını ölçemeyiz. Ama teoride ışıkla doldurulan bir kutu tamamen karanlık olan başka bir kutuya göre daha ağır olacaktır.